Kör Baykuş. Yazan Sadık Hidayet. Çeviren Behçet Necatigil. Yaralar vardır hayatta. Ruhu cüzzam gibi yavaş yavaş ve yalnızlıkta yiyen, kemiren yaralar. Kimseye anlatılamaz bu dertler. Çünkü herkes bunlara nadir ve acayip şeyler gözüyle bakarlar. Biri çıkar da bunları söyler ya da yazarsa, insanlar yürürlükteki inançlara ve kendi akıllarına göre hem saygılı hem de alaycı bir gülüşle dinlerler bunları. Çünkü henüz çaresi de devası da yok bu dertlerin. Tek ilaç şarap yardımıyla unutmaktır. Afyonun ve uyuşturucu maddelerin sağladığı sahte uykudur. Ama ne yazık ki bu tür devaların da etkileri geçicidir. Acıyı kesecekleri yerde çok geçmeden daha da şiddetlendirirler. Acaba bir gün bu metafizik olguların, ruhtaki bu kendinden geçme halinde ve uykuyla uyanıklık arasında beliren gölgeler yansımasının sırrı anlaşılacak mı? Ama ben onlardan bir tanesini anlatmakla yetineceğim. Başımdan geçti bu ve beni öyle sarstı ki asla unutamam. Ömrüm oldukça ezelden ebede, insan kavrayışının ötesindeki o dünyaya ulaşacağım ana kadar onun o uğursuz izleri hayatıma hep zehir akıtacak. Zehir diye yazdım ya, onun damgasını her zaman bağrımda taşıdığımı, taşıyacağımı söylemek istiyorum. Çalışacağım yazmaya, aklımda kalanları, olaylar zincirinden zihnimde kalanları yazmaya. Belki genel bir sonuca varırım. Hayır, fakat içim rahat eder. İnanabilirim kendim. Çünkü benim için hiç önemi yok. İnanmış, inanmamış başkaları. Lakin tek korkum, yarın ölebilirim kendimi tanıyamadan. Hayat tecrübelerimle şu yargıya vardım ki, başkalarıyla benim aramda korkunç bir uçurum var. Anladım. Elden geldiğince susmam gerek. Elden geldiğince düşüncelerimi kendime saklamalıyım. Ve şimdi yazmaya karar vermişsem, bunun tek nedeni kendimi gölgeme tanıtmak isteğidir. Duvardan doğru eğilmiş, yazdıklarımı oburca yutmak, yok etmek isteyen gölgeme. İşte onun için denemek istiyorum. Birbirimizi ola ki daha iyi tanırız. Uzun zamandır başkalarıyla bütün bağlarımı koparmışım. Kendimi daha iyi tanımak istiyorum. Ne boş düşünce. Olsun, fakat her hakikatten çok azap veriyor bana. Bana benzeyen, görünüşte bendeki ihtiyaçlara, tutkulara, arzulara sahip bu insanlar niçin kırarlar beni? Ancak benimle eğlenmek, bana çatmak için yaratılmış bir avuç gölgeden başka bir şey mi bunlar? Ne hissetsem, ne görsem, neye değer versem hepsi baştan sona bir vehim değil mi? Gerçekten hayli farklı bir kuruntu değil mi? Fakat ben gölgem için yazıyorum. Gaz lambasının duvara yansıttığı gölgem için. Kendimi ona tanıtmalıyım. Yoksulluk, miskinlik dolu bu aşağılık dünyada ilk kez bir güneş ışını hayatımı aydınlattı sanmıştım.
Ama ne yazık, bu güneş ışını pek de süreksiz bir parıltı oldu. Bir meteordu sanki. Bana bir kadın, daha çok bir melek kılığında göründü. Işıltısında kısa bir an, bir saniyelik bir zaman için hayatın bütün bedbahlığını gördüm. Azamet ve güzelliğini kavradım. Sonra da bu parıltı pek de çabuk karanlığın uçurumuna gömüldü. Hayır, bu süreksiz ışını kendime alıkoyamadım, tutamadım. Üç aydan beri, hayır, iki ay dört gün var ki onun izini yitirdim. Ama büyülü gözlerinin, o gözlerdeki öldürücü parıltının anısı hayatımdan silinmedi. Onu nasıl unutabilirim ki? Hayatıma öylesine bağlanmış. Hayır, adını söylemem asla. O ince, esiri, belli belirsiz endamın, iri, hayran parlak gözlerin ardında ömrüm azar azar ve acıyla yana dursun, eriye dursun. Bu aşağılık dünya ile bir ilişkisi yoktu onun. Hayır, yeryüzü nesnelerine bulaştıramam, kirletemem adını. O yok olunca ben de bir sürüden farksız insanlardan, ahmaklardan, mutlu kişilerden tamamen el etek çektim. Unutmak için şaraba ve afyona verdim kendimi. Hayatım odamın dört duvarı içinde geçti ve geçiyor. Baştan sona hayatım dört duvar arasında geçti. Bütün gün işim gücüm kalemdanlar yapmak, boyamaktı benim. Bütün vaktimi kalemdan ressamlığı, içki ve afyon dolduruyordu. Kalemdanlar üzerine resimler çiziyordum. Kendimi uyuşturmak ve zamanı öldürmek için bu gülünç işi seçmiştim. İyi bir rastlantı, evim şehrin dışındaydı, sessiz, sakin bir yer. Hayatın gürültüsünden uzak. Çevre tamamen terk edilmiş, yıkıntı yerleri. Ancak hendeğin öbür tarafında basık, toprak kulübeler görülüyor ve şehir başlıyor. Bilmiyorum bu evi hangi mecnun, hangi sivri akıllı yapmış Nuh Nebi zamanında. Gözlerim kapalıyken bile her köşesi gözümün önünde canlanıyor. Omuzlarımda ağırlığını hissediyorum. Benzerini ancak eski kalemdanların üzerine nakkaşların çizdikleri bir ev. Bana inanılması için bunları bir bir yazmalıyım. Bunları duvardaki gölgeme açıklamalıyım. Evet, bana tek sevinç kalmıştı. Çok küçük bir gönül hoşluğu. Odamın dört duvarı içinde kalemdanlar boyamış, üzerlerine resimler yapmış, bütün vaktimi bu gülünç eğlenceye yatırmıştım. Ama o bir çift gözü gördükten, onları gördükten sonra her işin, her hareketin anlamı, değeri silindi gözümden. Fakat gariptir, inanılır şey değil. Bilmiyorum niçin yaptığım resimlerin konusu oldum olalı hep aynı kaldı. Hep bir servi çiziyordum. Dibinde ihtiyar, kambur bir adam bağdaş kurmuş oturuyor. Bir Hint fakirine benziyordu. Bir abaya sarınmış, başına bir şal bağlamıştı. Sol elinin işaret parmağını bir hayret ifadesiyle dudaklarına götürmüştü. Karşısında uzun, siyah entarili bir genç kız hafif eğilmiş, ona bir gündüz sefası uzatıyordu. Ve bir dere akıyordu ikisinin arasından.
Ben bu sahneyi daha önce görmüş müydüm yoksa rüyamda mı almıştım ilhamı? Bilmiyorum. Bildiğim, çizdiğimin hep bu meclis, hep bu konu olduğuydu. Elim kendiliğinden hep bu resmi çiziyordu ve daha garibi şu ki alıcıları vardı bu resimlerin. Amcamın aracılığıyla ben bu kalemdanları Hindistan'a gönderiyordum. O bunları satıyor, bana parasını yolluyordu. O sahne hem yakın hem uzak bana. Tam hatırlamıyorum. Şimdi hatırladığım şu ki, söyledim, anılarımı yazmam gerek. Fakat bu olay çok sonra oldu. Konuyla bir bağlantısı yok. Çizmeyi, boyamayı da bıraktım büsbütün. İki ay önceydi. Hayır, doğrusu iki ay ve dört gün önce. Nevruz'un on üçüncü günü. Halk şehir dışına akın etmişti. Bense odamın penceresini kapatmış, sakin kafayla kendimi işime vermiş, güneşin batışına kadar çizmiş, boyamıştım. Birden kapı açıldı, amcam geldi. Yani gelen adam kendini amcam diye tanıttı. Ben onu hiç görmemiştim. Gençliğinden beri dışarılardaydı amcam. Kaptandı sözde. Benimle iş konuşmaya gelmiştir diye düşündüm. Ticarette yaptığını duymuştum çünkü. Her neyse, ihtiyar ve kambur biriydi amcam. Başına bir Hint şalı sarmıştı. Sırtında eski ve sarı bir aba. Başını yüzünü örtüyordu şal. Açık yakasından kıllı göğsü görülüyordu. Şalın kıvrımlarından seyrek sakalının kılları tek tek sayılabilirdi. Gözleri kızarıktı ve yarık dudaklıydı amcam. Uzak ve gülünç bir benzerliği vardı benimle. Bir dev aynasında benim portremdi sanki. Ben babamı da hep böyle düşünmüştüm. İçeri girer girmez odanın bir köşesine çöküp oturmuştu amcam. Bir şeyler ikram edip onu güzelce ağırlamak istedim. Lambayı yaktım. Yandaki küçük, karanlık odaya gittim. Her tarafı aradım. Ona uygun bir şey ne çıkarabilirdim? Gerçi evde hiçbir şey kalmadığını biliyordum. Ne afyon vardı artık ne de içki. Birden sanki içime doğdu. Gözlerim duvardaki rafa gitti. Bir şişe eski şarap vardı. Onu gördüm. Güya ben doğdum diye ta o zaman yapmış, saklamışlardı. Duvardaki rafta duruyordu. Hiç dokunmamıştım. Evde böyle bir şey olduğunu tamamen unutmuştum hatta. Rafa erişmek için oradaki bir tabureye çıktım. Şişeyi almıştım ki duvardaki pencereden gördüm. Evin arkasındaki kırda bir servi dibinde kambur bir ihtiyar oturuyordu. Karşısında bir genç kız, hayır bir cennet meleği ona doğru eğilmişti. Sağ eliyle mavi bir gündüz sefası uzatıyordu ona ve ihtiyar sol elinin işaret parmağını ağzına götürmüş, tırnağını ısırıyordu. Kız sahiden oradaydı. Karşımda orada duruyor fakat çevresine bakmıyordu hiç. Bakıyor ama görmüyordu. Ağız kenarlarında iradesiz, esrik bir gülümseme donmuş kalmıştı. Olmayan, kayıp bir kimseyi düşünüyor gibiydi. Kızın büyüleyen iri gözlerini gördüm. İnsana acı sitemler veriyordu bu gözler. Acılıydı. Hayret, tehdit ve vaatler vardı bu gözlerde. Gördüm. Hayatımın kıvılcımı bu ışıltılı, esrarlı gözlerin derinlerinde kaybolup gitmişti. Bu çekici ayna bütün benliğimi insan düşüncesinin kavrama gücünden aciz kaldığı bölgelere alıp götürmüştü.
Türkmenlerinki gibi dar, çekik bu gözler olağanüstü ve mest edici parıltıyla canlı, hem ürkütücü hem çekiciydiler. Hiç kimsenin göremeyeceği korkulu manzara ve sırları seyreder gibiydiler. Çıkık yanaklar, yüksek alın, ince ve bitişik kaşlar, dolgun hafif aralık dudaklar, o dudaklar ki uzun ve tutkulu bir öpüşle yeni öpülmüş ama susuzlukları giderilmemiştir. Siyah saçları çözük, dağınık, solgun yüzüne dökülüyor, birkaç zülüf şakaklarında kıvrılıyordu. Uzuvlarının letafeti, hareketlerindeki esiri özentisizlik, hepsi onun uçacak gibi, kırılacak gibi olduğunu gösteriyordu. Hint tapınaklarında bir rakkasenin hareketleri ancak böyle ahenkli olabilirdi. Donuk hali ve hüzün veren sevinci hissettiriyordu ki rastgele bir varlık değildir bu. Güzelliği de olağan değil. Afyon içildikten sonraki düşlerden, öyle görüntülerden biriydi bence. Ruhumda adam otunun yarattığı aşk hararetini yaratmıştı. Narin, nazik endamı, omuzlarının, kollarının, göğüslerinin ince çizgileri, sırtından bacaklarına kadar sanki oynaşının kucağından yeni kurtulmuştu. Erkeğinin koynundan ayırdıkları bir dişi adam otunu andırıyordu. Kıvrımlı siyah entarisi bedenine yapışmış, hatlarını meydana çıkarmıştı. Ben baktığım sırada o, kendisini ihtiyardan ayıran dereden atlayacaktı herhalde. Denedi ama başaramadı. Bir gülmedir tutturdu ihtiyar. Tüyleri diken diken eden, kuru, felaket bir gülüştü bu. Yüz ifadesi hiç değişmeksizin katı, sinir, alaycı bir gülüşle gülüyordu adam. Sanki bir gülüşün yankısıydı bu. Oyuk, boş bir içeriden geliyordu. Elimde şişe, tabureden yere atladım. Bilmiyordum niçin titriyordum. Korkunç ve keyifli bir ürpermeydi bu. Hem tatlı hem korkulu bir rüyada apar topar uyanmıştım sanki. Şişeyi yere bıraktım. Ellerimi yüzüme kapadım. Kaç dakika, kaç saat geçti bilmiyorum. Kendime gelince şişeyi aldım, odaya döndüm. Amcam gitmişti. Kapıyı bir ölü ağzı gibi açık bırakmıştı. Fakat ihtiyarın gülüşü kulaklarımda çınlıyordu hala. Karanlık basmıştı. Yağ lambası is yapıyordu. Duyduğum keyifli titreyiş ve korkunun etkisindeydim henüz. Benliğim o anda değişmeye başlamıştı. Ruhumu etkilemesi, insan kavrayışının aciz kaldığı noktalara kadar ulaşması için bu meleğin, bu esiri genç kızın bir bakışı kafi gelmişti. Bilincimi yitirmiştim. Sanki ismini eskiden biliyordum. Gözlerinin parıltısına, rengine, kokusuna, hareketlerine öylesine aşinaydım ki ruhlarımız önceki bir hayatta cisimsiz, maddesiz bir alemde karşılaşmış da tek asıldan, tek maddeden oluşmuş, böylece bizim yeniden birleşmemiz adeta kaçınılmaz olmuştu. Ben bu hayatta da onun yanında olmalıydım. Hiçbir zaman el sürmek değildi istediğim. Gövdemin görünmez ışınlarının ona değmesi bana yetiyordu. Korkunç macera. İçimde ilk görüşten kalma aşina bir duygu. Ben onu tanıyorum.
İki sevdalı hep aynı hisse kapılmazlar mı? Birbirlerine önceden rastladıkları, aralarında esrarlı bağlar olduğu duygusuna kapılmazlar mı? Bu aşağılık dünyada ya onun aşkını isterim ya da hiç kimsenin. Hem mümkün mü bir başkasının beni etkilemesi? Fakat ihtiyarın o kuru ve rezil gülüşü, o uğursuz gülüş aramızdaki bağı koparmıştı işte. Bütün gece bunu düşündüm. Kaç kere gideyim duvardaki pencereden bakayım istedim ama ihtiyarın kahkahasını gene işitirim diye korktum. Ertesi günüm de bu düşüncelerle geçti. Onu hiç görmeden nasıl edebilirdim? Daha ertesi gün bin bir korkuyla titreyerek şişeyi gene eski yerine koymaya karar verdim. Lakin perdeyi açınca hayatıma çöken karanlıkla örtülü gibi siyah, karanlık duvar çıktı karşıma. Duvarda ne pencere vardı ne de bir delik. O dört köşe pencere sımsıkı örülmüş, kapanmıştı. Olduğu yer duvardan ayırt edilemiyordu. Sanki daha önce de pencere falan yoktu duvarda. Tabureye çıktım. Bir çılgın gibi yumrukladım duvarı. Kulak verdim, lambayı tuttum üzerine. En ufak bir delik, bir menfez yoktu duvarda. Yumruklarım bir işe yaramamıştı. Bir kurşun külçesiydi sanki duvar. Vazgeçebilir miydim tamamen? Ama onu tekrar görmek benim elimde olan bir şey değildi. Azap çeken bir ruh gibi bekliyor, kolluyor, arıyordum. Lakin boşuna. Evin çevresini dolaştım, araştırdım. Bir gün, iki gün değil. Belki iki ay, dört gün cinayet yerlerine dönen katiller gibi döndüm, dolandım evimin çevresinde. Etrafındaki bütün taşları, bütün kumları tanıyordum da selvi olsun, dere olsun, o gördüğüm kişiler olsun onlardan bir iz, bir eser bulamıyordum. Geceleri ay ışığında diz çökmeler, ağaçlara, taşlara, aya, aciz zavallı yalvarmalar, her yaratıktan medet ummalar. Boşuna. En ufak bir ipucu bile yok. Bütün bunların beyhude olduğunu anlamıştım. Çünkü bu yeryüzündeki şeylerle bir bağlantısı olamazdı onun. Örneğin onun o uzun saçlarını yıkadığı su ancak pek az bulunur, pek az bilinir bir çeşmeden akabilir, tılsımlı bir mağaradan çıkabilirdi. Entarisi bildiğimiz pamuktan dokunmamıştı. O entariyi maddi eller, insan elleri yapmamıştı. Seçkin, üstün bir varlıktı o. Elindeki o gündüz sefasının bilinen bir çiçek olmadığını anlamıştım. İnanıyordum. Bildiğimiz suyla yıkasa solardı yüzü ve uzun zarif parmakları bildiğimiz bir gündüz sefasını koparsa pörsümüş bir gül gibi solardı parmakları. Bütün bunları anlamıştım. Bu genç kız, hayır bu melek, sonsuz bir hayret ve anlatılamaz bir ilham kaynağıydı benim için. Latif ve el sürülemez varlığı bende bir tapınma duygusu yaratmıştı. Yabancı bir bakışın, herhangi bir insan bakışının onu sarartıp solduracağına inanıyordum. Onu yitirdim yitireli aramızda bir taş duvar, ıslak bir set, deliksiz, penceresiz, kurşun gibi bir taş duvar yükseldi yükseleli hayatımın ebediyen boş ve kayıp bir hayat olduğunu kavramıştım. Gerçi bakışlarımdaki muhabbeti ve onu görmekten doğan derin hazzı karşılıksız bırakmış. Ama bu onun beni görme işinden olmuştu. Bense onun gözlerine muhtaçtım. Bir bakışı yeterdi. Felsefenin bütün müşküllerini, teolojinin bütün muammalarını çözmeme yeterdi. Bir bakışı diğer rumuz ve sırları alırdı benden.
Açardı. O günden sonra içtiğim şarap ve afyon miktarını çoğalttım. Ama ne yazık ki ümitsizliğe karşı bu devalar ne zihnimi uyuşturdu ne derdimi unutturdu bana. Gün gün, saat saat, dakika dakika onun düşüncesi, onun endamı, onun yüzü öncekinden daha net canlandı gözümün önünde. Nasıl unutabilirdim? Gözlerim açık, kapalı, uykuda, uyanık, karşımdaydı o. Odamın duvarındaki pencereden dışarıya açılan o dört köşe delikten doğru insanın zihnini, mantığını kaplayan gece gibi gözümün önündeydi hep. Rahat, huzur haram olmuştu bana. Nasıl rahat olabilirdim? Gün batarken her gün sokağa çıkıp dolaşmayı adet edinmiştim. Bilmiyorum neden dereyi, serviyi, gündüz sefalarını bulmak istiyor, bunda ısrar ediyordum. Afyon gibi alışmıştım bu gezintilere. Görünmez bir kuvvet beni buna zorluyordu sanki. Yol boyunca hep onu, ondan bende kalan ilk görüntüyü düşünüyor, onu Nevruz'un on üçüncü günü gördüğüm yeri arıyordum. Orasını bulsaydım, o servinin altına oturabilseydim hiç şüphesiz huzura kavuşurdum. Ah ne yazık ki çerçöpten, kızgın kumdan, ölü beygir kemiklerinden ve süprüntüleri koklayan bir köpekten başka yoktu bir şey. Acaba ben onu gerçekten görmüş müydüm? Asla. Bir delikten, odamdaki bedbaht bir pencereden şöyle gizlice kaçamak görmüştüm. Çöpleri koklayan aç bir köpeğe benziyordum. Etrafta dolaşan, süprüntüleri koklayan, uzaktan çöpler, artıklar getirdiklerini görünce korkup kaçan, saklanan, sonra geri dönüp yeni döküntüler arasından beğendiklerini seçen bir köpek gibiydim. Fakat o pencere kapatılmıştı ve o, benim için bir demet taze çiçekti adeta. Çöplüğe atılmıştı. Son defa her akşamki gibi dolaşmaya çıktığımda hava kapalıydı, yağmur yağıyordu, çevreyi yoğun bir sis kaplamıştı. Renklerin şiddetini, eşyalardaki kenar çizgilerinin şirretliğini hafifleten bu ıslak havada bir ferahlık, bir huzur hissettim. Yağmur, karanlık düşüncelerimi yıkamıştı sanki. Olmaması gereken şey o gece oldu. İradesiz yürüyordum. Fakat o yalnızlık saatlerinde, ne kadar sürdüğünü unuttuğum o dakikalarda onun o sakin yüzü her zamankinden daha da ısrarlı, sanki sisler içinden çıkmış gözlerimin önündeydi hep. Kalemdanlar üstündeki tasvirlere benzeyen o hareketsiz, donuk yüz. Ben eve dönerken gece bir hayli ilerlemişti ve sis öyle yoğunlaşmıştı ki ayaklarımı ancak görüyordum. Gene de alışkanlığım ve uyanık kalmış sezgilerimle evimin önüne geldiğimde siyah giysili birisinin, bir kadın silüetinin kapı önündeki sette oturmakta olduğunu gördüm. Anahtar deliğini bulmak için bir kibrit yaktım. Fakat bilmem neden gözüm karaltıdan yana çevrildi. Zayıf, soluk bir yüzde iri, gölgeli, çekik bir çift göz gördüm. Üzerime dikili bu karanlık gözleri tanıyordum ben. Daha önce hiç görmemiş de olsam tanırdım.
Hayır, yanılmamıştım. Oydu. Bir rüya gören, rüya gördüğünü bilen, uyanmak isteyip de uyanamayan biri gibi afallamış, kala kaldım. Kibrit sonuna kadar yandı. Parmaklarımı yaktı. Birden kendime geldim. Anahtarı çevirdim kilitte. Kapı açıldı, kenara çekildim. O yolu biliyormuş gibi yerinden kalktı, karanlık sofayı geçti, odamın kapısını açtı. Peşinden yürüdüm, ben de girdim odaya. Yağ lambasını yaktığımda onun karyolama uzanmış olduğunu gördüm. Yüzü gölgede kalıyordu. Bana bakıyor, sesimi işitiyor muydu, bakmıyor, işitmiyor muydu bilmiyorum. Ne korkmuş gibi bir hali vardı ne de karşı koymaya bir meyli. Sanki kendisi farkında olmadan gelmişti buraya. Hasta mıydı, yolunu mu kaybetmişti? Bir uyur gezer gibi iradesiz gelmişti. O anda neler duyduğumu kimse tasarlayamaz. Acıya benzer bir şeydi duyduğum. Enfes ve anlatılamaz. Hayır, yanılmamıştım. Aynı kadındı, aynı kızdı. Hiç şaşkınlık göstermeden, tek söz söylemeden odama gelmişti. İlk karşılaşmamız böyle olacak diye tasarlamıştım hep. Sanki çok derin bir uykuya gömülmüştüm ve böyle bir rüya görebilmek için de gerçekten derin bir uykuya dalmış olmak gerekirdi ve o uykunun o sessizliği benim için ebedi bir hayatın işareti gibiydi. Çünkü ezelde ve ebediyette konuşma yoktur. Benim gözümde bir kadındı o. İnsanüstü bir yaratık bir yandan da. Yüzü belleğimdeki bütün öteki yüzleri siliyor, yok ediyordu. Büyülemişti beni. Onu seyretmekten titremeye başladım. Dizlerimin bağı çözüldü. Birden gözlerinde, onun o sonsuz iri gözlerinde bir gözyaşı selinde siyah elmaslar gibi yüzen ıslak, ışıl ışıl gözlerinde hayatımın bütün ıstıraplı macerasının kayıp gittiğini gördüm. Gözlerinde, onun o siyah gözlerinde aradığım derin, ebedi geceyi buldum. O gecenin korkunç, büyülü karanlıklarına daldım. Derinlerdeki benliğimin güçlerini dışarıya çekiyor gibiydi bu karanlıklar. Ayaklarımın altında yer sarsılıyordu. Düşsem, yıkılsam tarifsiz bir haz olurdu bu benim için. Durmuştu kalbim. Soluk almıyor, soluğumun bir bulut ya da bir duman gibi uçup gitmesinden korkuyordum. Onun o mucizeli suskunluğu aramıza kristal bir duvar dikmişti. Bu anda, bu saatte, bu ebediyette boğuluyordu. Yorgun gözleri yavaş yavaş kapanıyordu. Bakmaya kimselerin dayanamayacağı doğaüstü bir şey görmüştü sanki. Bu gözler ölümü görmüş gibiydiler. Kirpikler bitişiyor, kapanıyordu. Bense boğulmaktan kıl payı kurtulmuş birine benziyordum. Can çekişmenin dehşetinden sonra gene su yüzüne çıkmıştım. Titremeye başladım. Ateş basmıştı. Ondan titriyordum. Alnımdan boşalan teri ceketimin yenine sildim. Yüzü aynı sükuneti, aynı hareketsizliği sürdürüyor fakat daha solgun, daha gevşemiş görünüyordu.
Yatıyordu hala. Sol elinin işaret parmağının tırnağını emiyordu. İnce siyah entarisinden bacaklarının, kollarının, göğsünün, bütün vücudunun çizgileri seçiliyordu. Gözleri kapalı olduğundan onu daha iyi seyredebilmek için üzerine eğildim. Ama yüzünü inceledikçe benden büsbütün uzaklaşır gibiydi. Birden kalbindeki sırlardan hiçbirini bilmediğimi, aramızda hiçbir bağ bulunmadığını hissettim. Konuşmak istedim. Korktum. Hassas kulakları uzak, göksel, tatlı bir musikiye alışıktılar. Sesimden nefret edebilirlerdi. Aklıma geldi. Aç ya da susuz olabilirdi. Ona bir şeyler getirmeye küçük odaya gittim. Gerçi evde hiçbir şey olmadığını biliyordum. Ama içime doğdu sanki. Duvarda, rafta babamdan kalma bir şişe eski şarap vardı. Tabureye çıktım, şişeyi indirdim. Parmak uçlarıma basa basa karyolaya yaklaştım. Bir çocuk gibi uyuyordu. Derin uykulardaydı. Uzun kirpikleri ibrişimler gibi birbirine kavuşmuştu. Şişenin mantarını çıkardım. Kilitli dişleri arasından yavaş yavaş ağzına bir yudum şarap akıttım. Ömrümde ilk kez ansızın içimde bir ferahlık hissettim. Kapalı gözlerini seyrederken beni kemiren çıban, demirden pençeleriyle etimi didikleyen ifrit sükunet bulmuştu. Sandalyemi getirdim, karyolanın yanına koydum. Gözlerimi dikmiş ona bakıyordum. Çocuksu bir yüz, garip bir ifade. Mümkün müydü bu kadının, bu kızın, bu azap meleğinin, ona ne ad vereceğimi bilmiyordum. Bunca sükunetine, bunca tabiliğine rağmen öyle ikili bir hayatı olsun. Mümkün müydü? Şimdi vücudunun sıcaklığını hissedebiliyor, gür siyah saçlarının nemli kokusunu içime çekiyordum. Bilmem neden titreyen elimi, artık söz geçiremediğim bu eli kaldırdım ve hep şakaklarına yapışık zülüflerini okşadım. Parmaklarımı gömdüm saçlarına. Soğuktu, nemliydi saçları. Soğuk, çok soğuk. Sanki günlerdir ölüydü bu kız. Hiç şüphe yok, ölmüştü. Elimi yakasından koynuna soktum. Memelerine, kalbine koydum. Bir kıpırtı duyulmuyordu. Bir ayna aldım, ağzına tuttum. Yoktu en ufak bir hayat belirtisi. Onu kendi tenimin sıcaklığıyla ısıtmak istedim. Ona kendi sıcaklığımı verip ölümün soğukluğunu ondan almak istedim. Ola ki ona kendi ruhumu üflerim diye soyundum, yanına uzandım. Adam otu kökleri gibi dişi erkek bitişiktik birbirimize. Zaten erkeğinden ayrı düşmüş dişi bir adam otunu andırıyordu vücudu ve tıpkı adam otu gibi yakıcı bir aşkla yanıyordu. Ağzı bir salatalığın içi gibi buruk ve serinletici. Bütün teni buz gibiydi. Damarlarımdaki kan dondu. Bu soğukluk ta kalbime işledi. Boşunaydı bütün çabalarım. Karyoladan indim, giyindim. Hayır, yalan değil. İşte odama, yatağıma gelmiş, vücudunu bana teslim etmişti. Tenini ve ruhunu, ikisini de bana vermişti. Canlıyken, gözleri hayatla doluyken gözlerini düşünmek bir işkence olmuştu bana. Ama şimdi hissiz, hareketsiz, soğuk ve gözleri kapalı gelmiş, kendini bana vermiş, teslim etmişti.
Gözleri kapalı. Oydu bütün hayatımı zehirlere bulayan. Hayır, hayatım ta baştan zehirlere bulanmıştı benim. Ben başka türlüsünü değil, ancak zehirlenmiş bir hayatı yaşayabilirdim. Şimdi o burada, benim odamda gövdesini ve gölgesini bana vermişti. Bu yeryüzünde yaşayanların dünyasıyla hiçbir bağlantısı olmayan uçucu, sırça, rakik ruhu, kıvrımlı elbisesinden ona işkence eden gövdesinden yavaşça çıkmış, başıboş gölgeler dünyasına gitmiş, sanki benim gölgemi de beraber götürmüştü. Ama gövdesi hissiz, hareketsiz burada kalmıştı. Yumuşak kasları, sinirleri, damar ve kemikleri çürümeyi bekliyor, yer altındaki kurtlara, farelere lezzetli yiyecekler hazırlıyordu. Ve ben mihnet ve meskenet dolu bu fakir odada, bir mezarı andıran bu odada, beni saran ve duvarların içine kadar nüfuz eden sonsuz gecenin karanlıklarında, uzun, karanlık, soğuk, sonsuz bir gece geçirmek zorundaydım. Bir ölünün yanında, onun ölüsüyle birlikte bir gece ve birden düşündüm ki dünya dünya olalı, ben var oldum olalı, soğuk, hissiz, hareketsiz bir ölü karanlık odada hep yanımdaydı benim.